İyi olacak her şey. Yemin ederim geçecek.
Sen neden bahsediyorsun ya? Hiçbir şey iyi falan olmayacak. Şu halimize bak.
Zeynep.
Bırak beni. Ben senin hiçbir sözüne inanmıyorum artık. Sakın beni yalanlarına avutmaya kalkma, tamam mı sakın? Hiçbir şey geçmeyecek. Hiçbir şey düzelmeyecek. Bitti işte. Buraya kadar. Bir insanın hayatı ne kadar mahvolabilirse ben o kadar mahvoldum işte.
Geçecek diyorum, inan.
Sus! İyice dibe vurduk işte, iyice. Ne aşkmış ya. Uğruna hayatımı harcadım. Yetmedi, şimdi de annemin hayatı. Ne mesleğim kaldı, ne sığınacak bir evim, hiçbir şeyim kalmadı. Bir şey söyleyeyim mi Emre? Ben keşke seni hiç tanımasaydım. Benim yaşama sevincimi, umudumu, her şeyimi çektin aldın elimden. Bir tek annem kalmıştı. Ama şimdi senin yüzünden ona bir şey olursa seni asla affetmem. Anlıyor musun beni? Asla!
Zeynep. Bak bir sakin ol. Aslında ben...
Ne işin var senin burada?